Arkadaşlar Osmaniye Sumbas Mehmetli beldesindeyiz. Halil kardeşimizin burada zeytinleri toplanıyor. Hayırlı uğurlu olsun kendisine.
Sağ olasın.
Şimdi yemek molası verdiler. Az sonra başlayacağız inşallah. Selvi abla hoş geldin. Abla hoş geldin. Zeytinlere bakacağız. Tutkunlarına bakacağız. Biraz sonra da e, toplarken bakacağız. Arkadaşlar kuraklıktan bu halde zeytinler. En son iki ay önce yağmur yağmıştı. O da tabii ki hiçbir şey değil. Şu anda gördüğünüz gibi üzerinde kurumuş zeytinler. Burada tarihi zeytinler de var. Gördüğünüz gibi onlar kesilecek sanırım şu büyük küçükler büyüdükten sonra. Hani çok bir randıman yok ama başında kalmasın amaç. Şu fena değilmiş. Bunlar gemlik. Gemlik ırgı. Şimdi e, ameleler yemeğini yesin, işçiler. Ondan sonra bakacağız duruma.
Şimdi
Evet abi.
abi bunları böyle işte köklendirme mi yaptırıyorum? Top e, köklendirme.
Köklenme.
E, önce bir poşet alıyorum, toprağını böyle içine bunu havadan ayır geçiriyorum, dibini kesip dolduruyorum, böyle bağlıyorum.
Evet abi.
İçine toprak dolduruyorum.
Evet abi.
Toprağı doldurduktan sonra da iyice dolduruyorum. İçine su koyuyorum, iyice bağlıyorum böyle sıkı sıkı böyle bağlı duruyor. Ondan sonra köklenmiyor zaten. Ee, bir ayda yirmi, e, yirmi işte bir ayda otuz beş kırkında işte şey oluyor işte, köklenme yapıyor bu şimdi.
Bur. Evet. Bunu buradan kesip alıyorsun o zaman abi.
Evet evet evet.
Şuradan kesip alıyorsun.
Evet ben bunu burada kestim mi? Bunu ayrı bir e, tüp şey poşete alıyorum.
Evet.
Baharattan sonra iyice dolduruyorum toprağına, öyle tamamlayın. Götürdük ondan sonra da.
Ee, ondan sonra aşı mı yapıyorsun ağaçlara?
Hiç gerek yok aşı. Bu zaten aşı bu.
Öyle mi?
Bu aşılı şey zaten. Bu, e, bu bunun adı aslında Mecnun gözü.
Ha, gerek yok.
Yani gö görebilirsin, yaprağında göster. Bu Mecnun gözü yağlık zeytin. Bu üçte bir veriyor. Çok güzel.
Anladım abi.
Tereyağı gibi bu.
Abi içinde toprak var, su var.
Genellikle. Tabii başka bir şey yok.
Başka bir şey yok.
Hiçbir şey yok. Köklendiriyorum ben bunu.
Kaç gün duruyor bunun içinde?
Bu bir ayda işte iki ayda duruyor bu yani.
Bir iki ay duruyor böyle.
Tabii.
Kökleniyor.
Evet.
Buradan kesip alıyorsun.
Evet evet evet.
Götürüp dikiyorsun ondan sonra.
Evet evet.
Vallahi iyi.
Gelecek şeyde inşallah gösteririm.
İnşallah abi.
O köklendirme nasıl oldu, nasıl köklendirdiğini inşallah onları.
Evet. Bayağı da yapmışsın burada görüyorum.
Ee, çok bayağı var ya, yüz, üç yüz, beş yüz, altı yüz tane var bunlar.
Daha önce denedin değil mi bu?
Tabii tabii onu göstereceğim. Şimdi e, olanları göstereceğim. Büyük o, onları da göstereceğim.
Tamam, onlara da bakalım. Bu haldeyken nasıl olmuş onlara da bakalım abi.
Tabii tabii. Evet. Evet. Aa, bu edre, şu gemlik bu da.
Bu gemlik mi?
Ee, bu gemlik dibinden aşılı yani. Dipten aşılı bunlar.
Yine şey yapmışsın bunlara da görüyorum.
Evet evet.
Evet.
Yani bunlar aşılar genellikle.
Hı hı.
Şimdi asıl gerçek şeyleri göstereceğim.
Onlara da bakalım abi.
Evet.
Bu da kilismiş.
Evet.
Toplanmış tabii ki.
Evet evet. O bir tanesi bir zarar yerde o kurudu yani.
Evet.
O bazı on taneden bir tanesi oluyor yani.
O kadar olur. O kadar olur.
Yani on tane bir iki tanesi şey olur.
Tamam, şu köklenmişlere bakalım abi.
Evet.
Şimdi o tarafa doğru gidiyoruz. Bir taraftan hasat yapılıyor.
Ah, şunlardan göstereyim. Ah, benim gördüklerim bunları. Bunları çubuktan soktum, bunu çubuktan şey ettim ya, şey ettim, çubuktan yetiştirdim bu.
Az öncekiler bu hale mi geldi abi?
Bu har, bu harı, bu çubuk ayrı, bu çubuktan böyle şey ettim, böyle köklendirdim.
Ha, bu hariç. Anladım.
Asıl, asıl gerçek an, az önceki gördünüz.
Evet.
Gördüğünüz zaman bunlar.
Bunlar mı?
He, he bunlar bak.
Oo, süper olmuş abi bunlar.
Bu büyük ağaçlara bak böyle bunlar.
Evet.
O işte bazı az önceki şeyler yani bunlar.
Vallahi süper olmuş.
He.
Yani güzel olmuş.
He, bunları ağacı. Al bunu götür, al bunu götür dedik ağacı bunu.
Aynen. Kaç yaşında oluyor bu?
He, bunları. He?
Kaç yaşında oluyor bu?
Bu geçen sene işte, başka yok. Bu geçen seneki.
Ha, geçen seneki.
Tabii. Bu bir sene geçen sene bunlar hep.
Vallahi evet. Evet. Sen sat, satışta yapıyor musun abi burada?
Ee, yani biz tabii evet yapıyorum yani, bayağı sattım yani elli altmış kadar yani.
Evet.
Daha da, e, üretmem daha yeni yeni üretiyorum yani daha da yani.
Anladım.
Daha da çok var, bayağı var yani.
Bundan sonra üretime geçeceksin herhalde.
Tabii tabii e, bunları şey diyorum.
Vallahi güzelmiş.
E, az görüyorum bunlar hep şey işte bak. Gemlik, Edremit, Kilis.
Hepsi karışık değil mi burada? Sen biliyorsun hangisinin hangisi olduğunu.
Tabii biliyorum bunlar hepsinin olduğunu biliyorum bak ha.
Evet.
Şurada zaten ağaç, şurada gördüğüm. Ben bir tane vardı ağaç bunlar.
Bu ne?
Bu Edremit.
Edremit.
Bu sadece bunun genellikle e, bastırması çok güzel oluyor bunun Edremit'in.
Boyu da iyiymiş. Evet.
Edremit'in yağısını biliyorsunuz.
Yağsını dün çektik.
Daha kaliteli. <laughs> Evet görmüştük onlar.
Evet, dün çektik yağsını, gördüm. <laughs> Gördük. Gördük gördük, güzel.
<laughs> Yani bunu böyle işte bunu böyle yetiştiriyoruz.
İyi maşallah, iyi iyi.
Ee,
Tamam. Ee, mesela satış fiyatı nedir şunun? Onu da söyleyelim.
bunda pek şimdi pek fazla bilen yok bunlardan yani.
Evet.
Bilen kişi bunu beğeniyorlar zaten kişiler yani.
Ya kaça satıyorum bunu mesela fidanı?
Bunlar da yüz, yüz elli o fiyatlarda yani.
O civarda değişiyor.
Değişiyor. Boyuna göre değişiyor.
Evet. Arkadaşlar gördünüz.
Evet.
Az önceki az önceki köklerden bu hale gelmiş.
Az önce evet bunların böyle geldi. Az önce yaptığım yani.
Evet.
Genellikle var yani ben iki yüz üç yüz tane değil mi? Daha da fazladır saymadım.
Bu da harnup mu?
Şurada e, harnup, geç, e, harnup bunlar geçi boynuzu.
Keçi boynuzu, evet.
Bunlar çekirdekten ürettim. Bayağı vardı belki ilgilen gösteremedim.
İyi.
Bakamadım bunlardan. Aşağıda az bir şey de var. Bak aşağıda fidanlarımız var.
Bakalım abi, onlara da bakalım.
Aşağıda fidan da var. Şöyle bu gördüğümüz bu limon.
Evet. Limon ağacı.
Bu ufak tutuyor, çok tutar.
Evet.
Yedi veren limon derler bu genellikle.
Bunlar sattık mı, onu da öğrenelim.
Bunu da sattık tabii. Bunu da sattık. Bunu da çubuktan yetiştirdim bak. Bu çubuktan böyle kesiyorum ben bunu.
Evet.
Ben bunu şu şuradan buradan kesip bunu e, şey edip toprağa şey edip bunu bunu köklendiriyorum bunu.
Yedi veren cinsinden buraya tam uyumlu Akdeniz bölgesine.
Tabii yedi veren bunu köklendiriyorum bunu yani. Tabii bu yani bu da burada sıkıştığı için iki senelik bu da.
Evet.
Yani diksem daha çok olur bir şey der yani.
Doğru. Doğru.
Yani genellikle bunlar böyle oluyor. Bodur da var. Ha şurada ileride bodur da var.
Sen bunu çoğaltmalısın abi. Bu tür şeyleri, bu fidanları çoğaltmalısın bence.
Tabii tabii. Çoğaltmam lazım bunları genellikle yani.
Evet. Yani köyde yaşıyoruz sonuçta, bir ekmek kapısı olur, bir kazanç kapısı olur.
Ee, tabii. Yani var yani bunların hepsinden aynısından.
Evet.
Kıvır zıvır çeşitler, üzümler.
Bu zeytinin ırkı ne? Gemlik herhalde bu.
Bunlar gemlik.
Bu gemlik belli.
Evet.
Ya şeyden, kuraklıktan şey gibi olmuşlar ya.
Bunlar evet genellikle bunlar işte bir yağmur yağdı, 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 ondan bir de bir hafta on gün esinti oldu, fırtına da oldu.
Zavallılar.
Hep kuruma
Yani iki aydan beri herhalde yağmur yağmadı bu tarafa.
yok.
Bir de Poyraz çıktı bir hafta boyunca.
Yağmadı. Evet evet.
O da mahvetti ürünü. Şöyle göstereyim tekrardan. Hep başında kurumuş.
Yani kurumuş onlar hepsini yani.
Başında kurumuş ya.
İnan ki yine bastıracak şey bulamadı, şey demedik yani bastıramadı.
Evet evet.
Yok.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi devam ediyor hasadımız.
Kara onun bazına giydiriver şeyi.
Hı?
Kara onun bazına giydiriver. Gel Yunus abla ama. Ben bunu alırım Kamil abi. Ama şu aralarda var ya.
Bu da gemlik herhalde. Bu da gemlik, evet.
Evet, bu da gemlik.
Yani şöyle insanlar ekmek parası için geliyorlar. Burada zeytin topluyorlar gördüğünüz gibi. Allah herkese yardım etsin. Toplatana da. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zeytinde köklendirme değişik bir yöntemle böyle. Sen bunu nerede gördün abi ya? Vallahi bu güzel bir şeymiş yani, böyle aralarda kuruyan olmuş da tek tük.
Ya yüz taneden yani on tane kurur.
Bir tane.
on taneden bir tane kuruma oluyor. Öyle yok.
Evet evet.
Şimdi genellikle bazı da olmuyor yani.
Ama yine de güzel bir sistem, beğendim.
Evet. O da gemlik.
Bunu, bu gemlik mi?
He, o da gemlik.
Şöyle gördüğünüz gibi değişik bir köklendirme şekli.
Evet.
Su ve toprak. Başka bir şey yok içinde.
Evet evet. Başka bir şey yok ya. Su toprak.
İki veya bir ay bekliyor.
Tamam.
Olup olmadığını nereden anlıyorsun abi?
Olmasını belli ediyor zaten onu. Ne olduğunu açtığını belli ediyor zaten.
Evet. Şurada bayağı bir fidan var.
Mesela evet burada incir var. Şurada onlar kerim ne bileyim kolonya çiçeği var.
Yani olması gereken her şey var.
Asmamız var, kıvızı var burada işte. Evet evet hepsi var yani.
Hemen yanında da zeytin var. Yine göstereyim.
Evet.
Bu da gemlik. Bu da gemlik cinsi. Şimdi evet.
Asmamız da var ağaç burada. İnşallah yersin gerek bayağı çoğaltırım asma. Yani ne gerek var ki ne? Bu asmanın hemen çıbı diye de bayağı sulayacağım, uğraşacağım, uğraşacağım.
Doğru.
Ama köklü olsa dikersin, birkaç kere sulasın.
Evet.
Belki yerine oturdum tam ona hiç kurma şansı var yani, kurmuyor yani.
Vallahi güzel bahçe yapmışsın abi.
He.
Biraz şey ama sık sanır.
Ya bizim buranın işte sahibi Cahit Topbaş dediler.
Evet.
O burada değil, İstanbul'da. Ha şuraya da bak abi, sen şurada bak. Bodu da var hani. Daha ufak böyle.
Şu, şunlar mı?
Evet. Bu farklı bir de.
Evet.
Bu şimdi
Şu yine gemlik.
bu da gemlik.
Bunu görüyoruz.
Evet. Bunu bunu böyle ufak şeylere dikin. Bu limon.
Evet.
Güzel, suyu çok güzel.
Bu da mı yedi veren?
Bu da yedi veren.
Hı hı.
Ama şunlar limon o, e, az önceki gösterdiğimiz gibi onlar gibi olmuyor. Ama bu ufak böyle ufak oluyor. Böyle adam boyunu daha kısa oluyor. Böyle ufak oluyor. Mesela böyle nedir de, der, içine dikiyorlar onları. Yani böyle istediğin evin balkonda da olabilir.
Evet.
Evin balkonda olabilir yani bunlardan. Yani yiyebiliyorsun yani şey de biliyor yani güzel bu yani. Daha hiç büyüme yok bu yedi veren. Ne kadar iyi bakarsan o da iyi güzel oluyor yani.
Yedi veren ve bodur. Yedi veren ve bodur, evet.
Evet.
Esas konumuz zeytin arkadaşlar. Zeytin ve zeytincilik.
Evet.
Yağlık zeytin genelde bizim burada. Salamura pek yok. Salamura işi. Şimdi hasat devam ediyor. Ee, yarın bir gün bu çekilmeye gider. Şöyle toplanan zeytinleri de göstereyim.
Hayır, ne
Evet. O gördüğün demin de dökülmüş onlar.
Evet, şurada da var. Bu kaç günlük toplanma? İki günlük mü?
Bu bir günlük.
Bir günlük mü?
Evet.
İyi maşallah.
Yani bu bir günlük. Bugün ikinci günler bunlar. Bugün de götürüp çektireceğim.
Bugün mü gidecek?
Fazla tabii bugün zaman götürüp çektireceğim.
Ya fazla durdurmamak gerekiyor. Asit, asit oranını.
Tabii tabii. Asidi yüksek olarak gösteriyor, görünüyor.
Evet. Çok beklediği zaman asit çok yükseliyor.
Evet. İnşallah bunları toplayıp toplayıp edip hemen göstereceğim. Yok.
İnşallah.
Masajı yani. Güzel yani genelde.
Vallahi güzel. Ve işte şey gibi, tarhana gibi susuzluktan
Ne olmuş yani?
Çok kurumuş Halil bu.
çok kurumuş.
Evet.
Ama yağsı iyi çıkar bunu. <laughs> İnşallah.
İnşallah.
Zeytini evet öyle duymuştum abi ya.
İnşallah, inşallah. Allah Allah emeğinizi yemesin.
Amin.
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 Ben de buralı değilim ha.
Nerelisin abla?
Ben Osmaniye Düzlüyüm.
Düz içinden geldin.
He, bura, e, yani
Gelinlisin. Mehmetli'nin gelinisin o zaman.
evet.
<laughs>
<laughs> Doğma büyüme oralıyım ben. Ama yerimiz de çok güzel. Biliyor, duymuşsundur belki oraya.
Düz içi, evet.
Gittin mi?
Evet evet gittim. Düldül Dağı falan var. Düz içinde.
Ay, bir gün sizi Düldül Dağı'na gezmeye götüreyim canım.
<laughs> Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Misafirimiz olursunuz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Allah kolaylık versin size.
Sağ ol. Sağ ol.
İnşallah emeğinizin karşılığını alırsınız.
Allah razı olsun. Sağ ol. İnşallah abi inşallah.
İnşallah.
Sağ ol.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Yakında zaten budama başlayacak.
Evet.
Bir de budama çekeriz o zaman.
Tamam.
Burada da
İnşallah Allah nasip eder. Kısmetine bakar.
inşallah.
Bizim budamamızla be beğenirlerse. <laughs>
Yani bizim burada yaptığımız budama bu olacak yani.
Tabii.
Hasat da devam ediyor. Allah herkese kolaylık versin. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayalım lütfen. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.